Merhaba sevgili öğrencilerim. Gelin birlikte bir hücrenin içinde neler var onlara bakalım. Organelleri anlamak size zor geliyor olabilir ama bunun da kolay yolu var. Benzetmeler yapacağız. Çekirdek hücrenin yönetim merkezidir. Yani hücredeki tüm işleri kontrol eder. Golgi aygıtı hücrenin kargo merkezi gibidir. Maddeleri paketler ve doğru yerlere gönderir. Endoplazmik retikulum hücre içi kurye ağı gibidir. Maddelerin taşınmasını sağlar. Ribozom bir fabrika gibi çalışır. Hücre için gerekli yapı malzemesi olan proteini üretir. Koful hücrenin depo odasıdır. Su, besin ve atıkları geçici olarak saklar. Mitokondri hücrenin enerji santralidir. Hücre için gerekli olan enerjiyi üretir. Lizozom hücrenin blenderı gibidir. Maddeleri parçalayarak sindirim yapar. Sentrozom iki balıkçı gibidir. Burada balıkçılar nasıl balıkları zıt kutuplara çekiyorlarsa sentrozom da iplikleri oluşturarak kromozomların zıt kutuplara çekilmesini sağlar. Son olarak kloroplast, güneş enerjili fabrika gibidir. Güneş ışığını kullanarak besin ve oksijen üretir. Gördüğünüz gibi bu benzetmeler hücreyi anlamayı kolaylaştırır. Anladığınız şeyleri hatırlamak da artık çok daha kolay.